Merhaba, ismim Burak. Yaklaşık on beş senedir elektronik tasarımıyla uğraşıyorum. İşte ufaktan çocukken lehim yaparken başladık. Bugüne kadar getirdik. Şimdi hepimiz evde devre basıyoruz. Bu videoda bu devreleri nasıl mükemmel şekilde basarız onu göstereceğim. Şimdi kameraya o da çok takılmayın. YouTube'a girip şöyle girelim. İşte toner transfer yöntemi yazdığınız zaman bu lazer yazıdan çıktı alıyoruz. Sonra e, ütüyle basıyoruz üzerine. Milyon tane video var. Benim ömrümüzden bu videoları izleyerek geçti. Her bir yöntemi denedim. Lazer makinesi de aldım. Lazer yazıcı değil, lazer kesim makinesinden bahsediyorum. Ne bileyim şu tarz galvo lazerlerde de denedim. Şu satılan kağıtlar var ya, sarı kağıt. Onu denedim. Hepsini denedim. Yaklaşık on beş senedir denemediğim yöntem kalmadı. Şunun içinde en başarılı olan şu adam.
I wanna make a P C B.
Fakat bu adam da diyor ki bakın şu bir fotoğrafı koymuş ya, bakın. Çok güzel. Çok güzel yapmak istiyorum. Hatasız yapmak istiyorum. Hemen yapmak istiyorum. Bunun için diyor ki gidin diyor bir tane alışveriş merkezine, orada baskı yapanlar var. Onlara yaptırın. Arkalı önlü yapınca ne olacak? O iş öyle olmaz. Yani evet olur da bizim baskı yapan özellikler falan zaten çok uğraşmıyorlar. Hani ve biz sadece öğrenciler için demiyorum. Gerçekten bu işe kendini vermiş. Sabahlara kadar yapıp boyap boz sistemiyle mükemmel baskı yapıp devre çalıştırmaya çalışan insanlar bu alışveriş merkezine gidip gelmekle veya özellikçilere sürünmekle olmaz. Bizim bu görevimizi adam akıllı yapabiliyor olmamız lazım abicim. Bu bir şart. Bu bir ihtiyaç yani. Böyle sıfır üç yollar falan, hani sıfır dört yol, bunlar benim için şey, başarısızlık. sıfır nokta bir milim kalınlığında yol çekebilmeliyiz. Yani neredeyse Çin'de yapılmış baskı devreler kadar. Dediğim gibi ben senelerce bunun için uğraştım. Sürekli gaza gelirdim işte. Bugün yapayım, bugün deneyeyim. Milyon tane kimyasal malzeme yapayım. En sonunda buldum. Bugün anlatacağım size. Başımdan neler geçtiğini anlat, kafanızı sıkmayacağım. Direkt sonucu söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu başardım. Şimdi ben burada çok güzel gözükmüyor. Ben mikroskopa geçeyim şuradan bir saniye. Nasıl yaptığımı da anlatacağım. Ön yüz kamerası, split cam, heh, U S B kamera, mikroskop. Bakın şimdi. Şöyle kendime bir test devresi yaptım. Şöyle uzaktan göstereyim. Fokuslayalım. Ters basmışım. Ona takılmayın. Yazıları ters olmasa. sekiz yüz beş. Bakın dört yüz iki. Şimdi dört yüz ikiye yakınlaşacağız. Bu altı yüz üç. Affedersiniz. Mikroskopta biraz zor oluyor odaklaması. Çok vaktinizi almak istemiyorum. YouTube'da yarım saat video çekip insanlara vaktini alan insanlara gıcık olun. Bakın kalite görüyor musunuz? dört yüz iki bu ha. dört yüz iki. Şimdi size başka bir yol göstereceğim şurada.
Bu gene sıfır nokta beş milim aralık Q F P yirmi dört pinli. Bunu biraz yakından bakacağız birazdan. Bunu güzelce göstereceğim. Sonra nasıl yaptığımı anlatacağım. Bakın şurada ne yapmışım? Demişim ki sıfır nokta bir milim yol kalınlığı, sıfır nokta dört milim aralık. Yani ip ince ya, ip ince. Şimdi yaklaşıyoruz mikroskopla. Bakın görüyor musunuz? Muhteşem. Muhteşem. Şu an YouTube'da lazer yazıdan kuşe kağıdı çıktı alıp bu kalitede basabilen yok. Varsa lütfen gösterin. Dediğim gibi ben senelerce bunun için uğraştım. Buldum sonunda yöntemini. Bakın. Şu hafif bir eğilik şey olmuş şurada. Tabii bu basit değil. Hani çok temiz çalışmamız lazım. Gerçekten. Şimdi bakın. Şurada ne var? Şimdi diğer kameraya geçeceğim tekrar. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu. Heh. Droidcam. Bakın şimdi. Bu güzel fokusluyor ama bir üst arkadaşım fokusa video çekiyoruz şurada. Hadi ya. Hadi gözünü seveyim. Yapma. Heh. Kusura bakmayın fokuslamadı. Bakın en alttakine az önce baktık. sıfır nokta bir milim yol kalınlığı, sıfır nokta dört aralık. sıfır nokta iki kalınlık, sıfır nokta üç aralık. Gittikçe kalınlaşıyor ve aralık azalıyor. En üstte de sıfır nokta on beşe sıfır nokta on beş yaptım. Bakın hem çizgi sıfır nokta on beş hem de birbirine sıfır nokta on beş milim yakınlıkta bu yollar. Şimdi oraya mikroskopla bakacağız. Kamera değiştir. Bir daha, bir daha. Heh, geldi. Bakın şöyle göstereyim. Aynen sıfır nokta on beş space sıfır nokta on beş trace. Geliyorum en başına yolların. Görüyor musunuz? Cilet cilet. Tabii ben bunu sonradan kalay kapladım. Yani beyaz olmasının sebebi o. Hiçbir kopukluk yok bunlarda. Ben ölçü aletiyle ölçtüm. Kısıları falan da yok. Bakın daha da çılgınlığı göstereyim size. Burada T S O P var ya. T S O P yaptım. sıfır nokta üç milim şey aralığı var. Tabii arada çok daha az kalıyor. sıfır nokta bir falan kalıyor bu. RAM'lerde falan. Hani normal gözle baktığım zaman aa dedim herhalde bunu yapamadık. Hepsi oldu ama olsun. Mikroskopla bakınca gördüm ki o da olmuş. Ya inanılmaz yani. Evet, şimdi bu kadar şov yeter. Bunu nasıl yaptık? Kamera şöyle dursun. Arkadaşlar normalde bunu nasıl yapıldığını hani ben video olarak da çekip gösterecektim ama şu an heyecanlandım. Hızlıca sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden sözlü olarak anlatacağım. Zaten bu işle ilgilenenler falan e, neyi anlattım anlayacaklardır. Şimdi kuşe kağıt var. Biliyorsunuz kuşe kağıdında birkaç iki üç tane türü var. Bir tanesi ince böyle yüzeyinde hiç kağıdın dokuları gözükmeyen çok parlak şey. Bir de kırtasiyede gittiğimiz abi kuşe kağıt verdiğimiz bize A dört verdikleri bir kuşe kağıt var. Ekseri yüz gramlık falan oluyor. Şimdi bu kuşe kağıdı lazer yazıdan çıktığınızı alıyorsunuz. Ee, varsa gramajlı kağıt seçeneğini seçin. Lazer yazıcısının driver ayarlarında. Ee, yüksek çözünürlüklü seçin. Ee, onun dışında da başka bir şey yok. Arkasından çıktığımızı aldık. Her şey güzel.
Laminasyon makinesi kullanabilirsiniz. Ee, veya sıcak pres makineleri var. Tişört baskı makinesi. Onlar çok güzel. Onları kullanabilirsiniz. Ee, fakat şurada şöyle bir durum var. Hepiniz ütü kullanacaksınız. Bunu biliyorum. Çoğunuzda bu makineler yok. Sıcak pres tişört baskı makinesi kullananlar ve ütü kullananlar için söylüyorum. Gideceksiniz. Bulunduğunuz mahalledeki böyle milyoncular olur. Milyoncular da hani var ya Çin, Çin, Çin malı şeyler satar. Orada silikon hamur matı alacaksınız. Bakın şöyle otuz liralık bir zımbırtı. Şöyle açılsın. Heh, şöyle bakın. Şöyle bir şey. Tamam mı? İnce bu. Silikondan ısıya dayanıklı. Bunu kesiyorsunuz. Tamam mı? Kaç kat? Atıyorum beş, dört kat yapın. dört kat yapın. Araya bunu koyun. Çünkü siz itire ne kadar bastırırsanız bastırın, ne kadar araya kağıt koyarsanız koyun, o nüfuz edemiyor. Yani bizim mürekkebi ilk önce çok iyi bir şekilde bu şeyi yapıştırmamız lazım. Ee, P C B yapıştırmamız lazım. O yüzden bu mat şart. Bunsuz olmaz. Bunu aldık. Harika. İkinci ne lazım? İkincisi, Nalbur'a gidiyorsunuz. İki tane zımpara kağıdı alıyorsunuz. Su zımparası diye geçer. Bir tanesi altı yüz kumluk. Bir tanesi de iki bin kumluk. İkisi de gerekli ve bu dediğim rakamlar alın. altı yüz yok da sekiz yüz yok. Yok abi, altı yüz ve iki bin. Ha bak, iki bin yerine bin beş yüz alabilirsin. Ona bir şey yok. Ama altı yüz kumluk mutlaka alman gerekiyor. Tamam, bunu da aldık. Bize başka ne lazım? Ee, şu arkadan müşteri yazıyor. Kusura bakmayın. İki saniye videoyu durduracağım. Duraklatacağım. Sonra hemen döneceğim. Şuradan stop. Pause yok. Neyse boş verin, devam edelim. Bunları aldık. Önce P C B'mizi güzelce altı yüzden zımparalıyoruz. Böyle cayır cayır parlıyor. Parmağımızı dokunmuyoruz. Arkasından, e, bir tane kağıt havluyla gene bunu siliyoruz. Kuru kuru siliyoruz. Sonra balata spreyi var. Bakın arkadaşlar, tiner değil. Tiner arkasında bir pislik bırakıyor. Yağ mı ne bok bırakıyor. Tiner de olmuyor. Şey de olmuyor. Aseton da olmuyor. Balata spreyi olacak. Bu balata spreyi aşırı yağ çözen bir zımbırtı. O da çok pahalı bir şey değil. Alırsınız. O şeylerde falan satılıyor bu. Oto tape, mape, ne bileyim aksesuar satanlar var ya. Onlarda var. Nalburlarda bile var ya. Balat spreyi diyeyim verirler. Ucuz bir şey. Balat spreyi sıkın, biraz da peçete sıkın. Şöyle bir silin. Zaten fark edeceksiniz. Yüzeyi öyle temiz olacak ki peçete üzerine böyle vıyır vıyır kayacak. Hiç o tinerle sildikten sonra hani takılır ya peçete. O sürtünme hissi bile kalmıyor. Ondan sonra P C B'mizi zımparaladık. Balat spreyi tertemiz temizledik. Ee, ne yapıyorduk? Asetat kağıdımıza çıktığımızı aldık. Üzerine ters çevirip koyduk. Üstüne bu almış olduğunuz şey var ya, şu zımbırtı. Kat kat kestik, bunu koyduk. Ondan sonra üzerine güzelce basıyoruz sıcak ütüyü. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ben laminasyon makinesi de kullandım. Çift merdane olsun, tek merdane olsun hepsinden de aldım. Bu işi en kaliteli yapan şu tişört baskı makineleri var ya, sıcak pres. Tişört baskı makinesi. Heh. Nerede görsel göstereyim size.
Şu şu sıcak pres yapıyor. Şu. Bunlar pahalı, daha ucuzları da var bunların. Ben AliExpress'ten almıştım zamanında. Şöyle bir şey işte. Bunu şimdi tonelinizin tipine göre belki değişir ama ben yüz yirmi derecede en güzelini buldum. Yani yüz otuz derece olunca fazla eriyor, mürekkep dağılıyor. yüz on derece olunca yapışamayabiliyor. yüz yirmi derece bana en güzel oldu. yüz yirmi derece ve doksan çarpı iki saniye. doksan çarpı iki nedir onu anlatacağım. Şimdi sıcak pres için anlatıyorum. Üzerine koydum. Silikonu koydum. Sıcak presimi bastım yüz yirmi derecede doksan saniye bekledim. Ondan sonra diğer kameraya geçeyim. P C B'mi kaldırıyorum. Heh. Şimdi bu P C B öldürüyor ya, presi bastım. Bunu doksan çevreye çeviriyorum. Tekrar basıyorum. Anahtar bu. Mangal yaparken de belki görürsünüz yabancılar. Eti bir şöyle bir pişirirler. Sonra bir de şöyle pişirirler. Yani bunun olayı burada denk gelmeyen yerlere bu sefer tam doksan onlar denk geliyor. Olay bundan ibaret. Şunu kapatayım. Tekrar bir doksan saniye daha basıyorsunuz. Arkasından ee, şey kağıt alıyorsunuz. Şimdi kağıt demişim, P C B alıyorsunuz. Olay burada başlıyor. Bütün olay bizim bu kağıdı karttan sökebilmek. Kağıdı sökeceğiz. Mürekkep kartta kalacak. Peki nasıl kalacak? Ee, diğer kağıtlar var hani piyasada böyle hiç diyor ki sökmekle uğraşmıyorsunuz. Direkt çekiyorsunuz geliyor. Yok abi, o işler öyle olmuyor. Mürekkebin etrafında koruyucu bir malzeme olmadığı için bu şey e, ne derler? Mürekkeple şişiyor. Ve daha da kötüsü aşırı şişip şey oluyorlar. E, arada boşluklar çıkıyor. Bakın internette hiçbir şey yok. Böyle mükemmel kalitede basabilen yok o şeylerle. O sarı kağıtlar falan var ya. P M P kağıdı dahil. Hepsi bok yesin bunun yanında. Bir dakika şöyle koyayım bunu da bir yandan artistliğimizi yapalım. Şöyle hatta Tisop'un oraya koyayım. Heh, Tisop'a bakın. Tamam abicim. Biz kağıdı nasıl sökeceğiz? Kağıdı sökmenin kuralı nitrik asit. Evet arkadaşlar, nitrik asit ile söküyoruz. Bunları ben yazacağım yine videonun altına. Hani yarım saat video izlemek, izlemek istemeyenler için. Şimdi nitrik asit fakat doğrudan satın alırsanız çok güçlü. Bunu suyla seyreltmeniz lazım. Ve ben geçen gün bir şey fark ettim. Bu bildiğimiz porçözler var ya, porçöz. Aslında yüzde yirmi suyla karıştırılmış nitrik asitmiş. Evet, dur. Porçöz. Ha. Tam yazamadım. Aha da bu arkadaş. yirmi beş lira bir şey. Şimdi biz kağıt P C B'nin üzerine duruyor. Sökeceğiz. Bir tane kabın içine koyun. Mutlaka eldiven giyin. Parmaklarınız mahvolur. Bak geberirsiniz. Parmağınız bile kopar. Çok güçlü bir zımbırtı bu. Öyle oyuncak değil yani. Hani yalandan söylemiyorum. Hani koruyucu ekipman falan. Hakikaten giyin eldiveninizi. Bir de maske takın. Mahvoluyorsunuz ya. Gözünüz gözünüz geberirsiniz. Çok güçlü bir şey.
Bir tane kabın içine P C B'yi koyun. Porçözü azıcık damlatın. Bakın sakın boca etmeyin üstüne. Patlıyor. Öyle bir patlıyor ki aklınız çıkar. Böyle bom diye patlıyor, her yerinize geliyor. Azıcık böyle bir çay kaşığı porçöz dökün. Fazla değil. Bir çay kaşığı porçöz dökün. Öyle fışır fışır yapmaya başlayacak. İyice emdirin onu. Sonra bir yarım çay kaşığı daha koyun. Ufak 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 iyice o yumuşayacak üzerindeki kağıt. Baktınız artık iyice yumuşadı, bir kabarmaya başladı. Ondan sonra koyun yarım çay bardağı porçözü gitsin, çeksin içine. Tamam, biraz bekliyoruz. Bu aşamada bir otuz saniye, bir dakika bekliyoruz. Yumuşak, kağıt iyice yumuşuyor. Fakat ilk dediğim şey çok önemli. Mutlaka çay kaşığı ile mutlaka çay kaşığı ile birlikte azar azar verin başlangıçta. Bir anda dökmeyin. Hele P C B sıcakken aman diyeyim bak, yüzünüze gözünüze patlıyor bir anda. Ben uyarımı yapayım. Arkasından e, veriyorsunuz ufak ufak, iyice kağıt kabarıyor. Şimdi bu kuşe kağıtların bir olayı var. Kuşe kağıt aslında İngilizceden baktığınız zaman coated paper, yani kaplamalı kağıt olarak geçiyor. Arası bildiğimiz kağıt iki tarafı farklı şey yöntemlerle kaplanıyor ve bizim piyasada bulduğumuz kağıtlar ekseri üst katmanı, ben öğrendim, araştırdım bunu şeyde. Kil ve polyester karışımı bir zımbırtıyla kaplanıyormuş. Dolayısıyla bunu çözebilecek bir materyal yok. Heh. Ne oluyor? Biz en son kazıyoruz kazıyoruz, ipince bir kağıt kalıyor ya, kazıyoruz kazıyor gitmiyor. İşte o polyestermiş aslında. Polyester ve kil karışımıymış. Fakat porçöz burada bize şu faydayı sağlıyor. Kireç çözücü ya, oradaki kili biraz olsun çözdüğü için bize büyük avantaj sağlıyor. Sonra bu iyice kabardı arkadaşlar. Elimize bir parça sünger alıyoruz. Bildiğimiz sünger. Sünger Bob değil lan, sünger. Alışveriş ya, bir dur arkadaşım ya. Heh, şu sünger. Bir parça ama bu çok büyük. Ucundan kopartın biraz. Elinizde de eldiven var. Böyle kabın içindeki porçöze böyle ufak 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 o kaba eriyen kağıtları atın. Tamam, kenara atın onları. Sonra başka bir kapta biraz o porçözü süzün veya başka bir porçöz daha koyun. Bu sefer temizini şey yapın. O süngerle fazla bastırmadan yumuşak yumuşak bütün kağıt kalıntıları yok edin. En son iyice çok az bir katman kalacak. Gene temiz bir süngerle devam edin. Süngeri kuru kuru sürtmeyin. Sünger zaten porçözü yiyince yumuşayacak. Normalde süngeri direkt sürtseniz oradaki toneri alır götürür mürekkebi. Fakat porçöz onu yumuşatıyor. Hiç zarar vermiyor mürekkebe. Harika bir durum. Yavaş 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 çözüyorsunuz. Güzelce sürttürün yuvarlak yuvarlak. Aradaki kağıtlar gidene kadar. Çok dikkatli bakmanız lazım. Gitti bir gözü gitmez. Anlamak istiyorsanız e, plaketinizi şöyle saç kurutma makinesi bir kurutun. Zaten beyaz olan yerleri görürsünüz. Bazı yerler beyazdır. Orada devam edin. Araları iyice gitsin. Zaten bir süre sonra hızlıca kopup gidiyor hepsi. Tonere zarar vermeden. Arkasından zaten olay bitmiş oluyor yani. Kağıt uzaklaştırdık. Toner şeyde kaldı. Gidiyorsunuz. Asitinizi yapın. Asiti çok güçlü yapmayın.
Az koyun yani hidrojen peroksitini. Suyunu birazcık su koyun. Yavaş yavaş erisin. Bir anda eriyince ısınıyor, mürekkebi kaldırıyor. Olay bundan ibaret. Sizle hızlıca paylaşmak istedim. O yüzden böyle sözlü video çektim. Yoksa görüntülü falan çekecektim de hiç vaktim yok. Gerçekten yoğun çalışıyorum. Olay bundan ibaret. Umarım yardımcı olabilmişimdir size. Bu kadar. Videoyu falan beğenmenize gerek yok. Yapın, işinizi görün. Deyin Allah razı olsun. Başka bir şey istemeyiz.